Herkese merhaba. Türkiye Belediyeler Birliği Belediye Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Can Çağatay Yetik, kişisel gelişim uzmanı, diksiyon ve hitabet öğretmeni. Arkadaşlar bugün sizlere doğru bir nefes tekniğinin sonrasında ses tınımızı nasıl kontrol ederiz bunu anlatacağım. Hatırlayacağınız üzere önceki videolarımızda diyafram nefesinin nasıl olması gerektiğini sizlere anlatmıştık. İşte diyafram nefesini sağlıklı bir şekilde aldığınız zaman ses tınısını ayarlamak ya da kontrol etmek sizin elinizde olacak. Peki bunu nasıl başaracağız? Öncelikle diyafram nefesine hakim bir vücut yapımızın olması gerekiyor ve diyafram nefesine tanışmış, diyafram nefesiyle barışık bir vücut sistemimizin de olması gerekiyor. Diyafram nefesini tanıdıktan sonra doğru bir sesin egzersizi sonrasında istediğimiz ses tınısına ulaşabileceğiz. Arkadaşlar bunu yaparken diyafram nefesini tam aldıktan sonra sesimizi desibel niteliğinde, yani sesimizin ölçümü niteliğinde üç ana başlığa ayıracağız. Birincisi yüksek ses, ikincisi orta ses ve üçüncüsü alt ses. Biz normalde gündelik yaşamda orta ses tınısını kullanırız. Aslında kullanırız diyoruz ama bunu birçoğumuz sadece alt perde dediğimiz üçüncü kademede bahsettiğimiz ses tınısını kullanıyor. Ve bunu da emin olun farkında olmadan yapıyor. Biz istiyoruz ki alt perdede kullandığımız ses tınısını gerek duyduğumuz zaman dilimlerinde orta perdeye ya da yüksek perdeye, yani en üst perdeye çıkartabilelim. İşte bu üç ses özelliğini birbirinden ayrı kılan yapıyı kendimizde sesimizin renginde ya da sesimizin seviyesinde tanımlayabilirsek biz bu işin üstesinden gelebiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Dilerseniz uygulamalı bir şekilde gösterelim. Öncelikle burun yoluyla aldığımız dışarıdaki havayı ciğerlerimize depo etmeden diyafram bölgesine indiriyoruz. Diyafram nefesini tam aldıktan sonra ağız yoluyla boşaltacağımız nefesi bu sefer sadece kuru nefes olarak değil, ses tınısıyla boşaltacağız. Bakınız. Bu en alt perdede verdiğimiz bir ses tınısı. Gündelik hayatta kullandığımız ses tınısı aslında. Bunun bir üst perdesinde ikinci volüme geçeceğiz. Onun için yine diyafram nefesini alacağız.
Aynı şekilde A harfini çıkartarak ikinci ölçümdeki sesimizi çıkarmış olduk. Peki üst perdede dediğimiz üst kademedeki sesimizin tınısını nasıl çıkartacağız? Hep birlikte yapalım. Öncelikle diyafram nefesimizi alıyoruz. Sonrasında da nefesimizi A sesini çıkartarak bu sefer bir tık daha yüksekten çıkartıyoruz. A. Bakınız, en alt düzeyde başladığımız ses tınımızı birinci, ikinci ve üçüncü kademede istediğimiz niteliklerde çıkartabildik. Diyafram nefesini sağlıklı aldıktan sonra, vücudumuza tanıttıktan sonra nefes boşaltımı işleminde ses tınımızın desibelini yani ses yüksekliğini kendi elimizde, kendi dizginlerini elimizde tutarak da sesimizi kontrol altında tutabiliriz. Bunu yapabilmek için de evde mutlaka bu egzersizi her gün bir defa yapmanız gerekiyor. Karşı taraftaki insanlarla konuşurken ya da topluluk içerisinde karşınızdaki kişilerle konuşurken ya da herhangi bir ortamda ders ya da sunum yaparken mutlaka ortamın ve öğrencilerin ya da kişilerin sayısına göre sesinizin desibelini ayarlayabilmeniz sizin elinizde olacak. Bunu yaparken de kısık ses, orta ses ve yüksek sesteki sesin ayarlanması hususunda diyafram nefesinizi de sağlıklı bir şekilde almanızda fayda var. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.